Evet, çok sevgili YouTube, çok sevgili güzel izleyicilerim. Abi bir dakika, böyle yüzüm karanlıkta kaldı. Bugün sizlere oda vlogu çekmek için buradayım. Şu anda zaten yakın mikrofonumu da taktım. İnşallah sesimi de düzgünce algılıyordur diye umut ediyorum açıkçası. Ve şöyle mesela yavaş yavaş oda vlogunu gösterirken şöyle bir kameramı değiştireyim. Tepe takla dönmesine. Odama geldiğimiz zaman karşınıza şöyle mesela dikkat gaming, e, gaming zone, rahatsız etme. Yani dikkat, bu odada oyuncu birisi var, rahatsız etme diyor. Ardından şöyle bir şey diyor. Dışarıdan stres getirmek yasaktır. Stres yok. Çünkü oyun esnasında biz zaten yeterince stres oluyoruz. Odamızı açtığımız takdirde bizi odamızda neler bekliyor? Şöyle tabii bir adet yatağımız mevcut. Şöyle mesela W A S D, hatta şöyle birazcık daha yakınlaştıralım. Şöyle W A S D bir adet tablomuz. Şöyle mesela Arthur Morgan'ı ki biliyorsunuz şu anda R D R'ye çok fena sarmış bir vaziyetteyim. Arthur Morgan'ın e, tablosu. Burada nereden bakarsan bak rezil bir hayat adlı tablo. Acelem var, koşasım yok. Daha öncesinde benim eski YouTube kanallarımda yapmış olduğum bir e, şeydi bu. Kapak fotoğrafımdı. NorsTena diyerekten şöyle bir üç boyutlu kurdumuz mevcut. Osmanlı tuğramız mevcut. Burada bir adet kurt. Yanlış yoldasın diyenlere, diyenlerle hep aynı yolda karşılaştık adlı bir tablo. Üç boyutlu bir kedimiz, şöyle bir çevirebilirsek farklı şey de gelecek mi emin değilim ama onun dışarısında bizi bekleyen nelerimiz mevcut. Şurada zaten giyinme dolabım. Şurası benim zaten işçi kıyafetlerim falan koyduğum şey. Şurada benim normal e, gündelik hayatta giydiğim kıyafetlerim dolabımda mevcut. Burada da tabii ben mevcutum. Burada zaten e, bilgisayarlarımla ilgili hep olan dosyalarım. Size şöyle mesela söyleyeyim. Şimdi bir adet laptopum mevcut. Videolarımı editlediğim çok eski bir laptop. Onun dışında şöyle bir e, hatta şu şapkayı bir kaldırayım da öyle göstereyim. Şu kasa yirmi yıllık bir kasa. Bu kasada daha öncesinde ilk YouTube'a başladığım zamanlarda bu kasayla başladıydım. i üç işlemcisi mevcut. Şuraya kurdum. Burada da tabii video editlerimi falan yapıyorum bir yandan. Şöyle bir kaktüsüm vardı ama kaktüsüm tabii artık sizlere ömür oldu. Ee, burada video editlerimi yapıyorum. Şu laptopta video edit yapıyorum. İlk başladığım zamanlarda bu kasayla başladım. Doğru dürüst oyun oynayamıyordum. Daha sonrasında bu kasaya geçtim. Bu kasayla devam ettim. Tabii sizlere anlatmaya devam edeceğim onun hikayesini. Şöyle mesela bir adet oyuncu koltuğumuz mevcut. Gelelim şöyle mesela.
Şöyle bir adet bilgisayar kasam mevcut. Canavarım mevcut daha doğrusu. Şuradaki ekranımda oyunumu oynuyorum. Buradaki ekranda O B S'i tabi takip ediyorum. Tabii bu ekran dediğim şey televizyon maalesef. Şöyle bir adet mikrofonumuz mevcut. Buradaki ekranla yayının takılıp takılmadığını kontrol ediyorum. Ve buradaki ekranla chat'i takip ediyorum sevgili dostlar. Şöyle bir adet Bluetooth'lu kulaklığımız mevcut. Bir adet kablolu kulaklığımız mevcut. Bir adet yeniden Bluetooth'lu kulaklık. Tabii bunun bir tane, bundan bir tane daha var da şurada kutunun içinde, kutuyu şu anda <laughs> göremedim, iyi mi? Allah kahretmesin. Bir tane daha kutunun içinde mevcut. Neden sırf kulaklığın şarjı falan biterse anında diğer kulaklıklara geçebileyim diye. Şöyle karşıda görmüş olduğunuz gibi kameram mevcut ve aynı zamanda arkasında ışıklandırma. Şurada bir ışıklandırma ve şurada bir ışıklandırma. Oyunlara göre artık şey yapıyorum. Şurada görmüş olduğunuz kupa benim zamanında Free Fire oynadığım zamanlardan kalma. Bir turnuvada birinci olduyduk. O zamandan kalma. Orada kitaplarım, mitaplarım mevcut derken şöyle ben bir kameramı, e, çevirip şöyle bir tepe taklada çevirelim. Şimdi arkadaşlar demiş, e, daha demin sizlere dediğim gibi şu bilgisayardan ilk, e, YouTube hayatına başladığımda i üç işlemci bu bilgisayardan başladıydım. Bu arada şöyle mesela yaka mikrofonunu da taktım ama şurada da göstereyim. Elimdeki tuttuğum kamerayla dışarı falan çıktığım zaman sizler için böyle düzgün kayıt alabilmem için, e, şeyde aldım yanıma. Ne denir ona? Yaka mikrofonu aldım. Bu benim bilgisayarda i üç bilgisayarda ilk YouTube'a başladığımda altı sene falan oluyor hemen hemen. Ve o zamanlarda bilgisayarın doğru dürüst oyun kaldırmıyordu. i üç işlemciyle, e, her şeye başladım. Böyle mesela yapınca çok fazla şey yaptım. Evet. İlk i üç bilgisayardan başladım. Doğru dürüst oyun oynayamıyordum. Ama yayın yapmaya gene de, yani yayın yapmasam bile kayıt almaya veyahut da yayın yapmaya da elimden geldiğince devam ediyordum. Daha sonrasında bu görmüş olduğunuz laptopu al, şey yaptım. E, bu laptop da bende mevcuttu. Bu laptopu getirdim. Ondan sonrasında laptop üzerinden fa-, Among Us olsun, E T S olsun, o tarz oyunları daha rahat oynamaya başladım. Derken, e, şu anda kendime yeni bir kasa aldım işte. iki sene olacak neredeyse kasayı alalı. O kasayı aldıktan sonrasında benim hayatım iyice değişti. Şu anda bu R D R olsun, diğer oyunlar olsun. Elimden geldiğince sizler için bir dünya oyun oynamaya çalışıyorum. Canlı yayın esnasında sizleri mutlu edebilmek için, sizlerle beraber güzel vakit geçirebilmek için, güzel çekilişler yapabilmek için. Ki bu videoda şu anda belki bu videonun öncesine de koymuş olabilirim, belki de sonrasına koymuş olabilirim. Emin değilim ama sizleri bekleyen çok güzel bir çekiliş var. üç kişiye yüz elli T L değerinde istediği bir oyunu hediye edeceğiz. Siz oyunu kendiniz seçeceksiniz. Ben istediğiniz oyunu size alıp takdim edeceğim.
Katılım şartlarımız aslında her zamanki gibi çok basit. Kanala abone olmak, videoya like atmak ve yorumlara sadece katıldım yazmanız. Bir de benim Instagram hesabımı takip edersiniz daha iyi olur. Çünkü kazananları Instagram adresimde duyuracağım. Instagram adresimde bildireceğim. Yani kurallarımız bunlar sevgili dostlar. Ya dediğim gibi ben altı yıldan beri YouTube'dan ilgileniyorum. İlk YouTube'a başladığımda kardeş dediğim bir insan tarafından kanalım şikayet edildi. Kanalım kapatıldı. Ondan daha hızlı ilerlediğimden dolayı pes etmedim. İkinci kanalı açtım. Ben Pokemon ve Digimon hastasıyım. Yani bir ara baktım internette Pokemon erken erişim diyor. Tabii ben o zamanlar Pokemon'un hastasıyım. O zamanlar tabii bu i üç işlemci kasayla şey yapıyordum. Yayınlarımı yapıyordum. Ondan sonrasında dedim ki bari indireyim, oynayayım birazcık. İndirdim. Abi C M D ekranını bilenler bilir. Siyah ekran. Oyun orada oraya kadar açılıyor, oradan kapanıyor. Oraya kadar açılıyor, oradan kapanıyor. Ben dedim herhalde oyunda bir sıkıntı var. Erken erişim dediklerinden dolayı şey yapmadılar. Meğerse adamlar benim bilgisayarımı hackleyip YouTube kanalımı çalmış. İçinde Bitcoin videoları paylaşmış. Kanalım öylelikle kapandı. Ondan sonrasında bırakmayı planladım. Bu arada buradan Elraenn ve Nemes, yani Fulya ablaya selam olsun. Tuğkan ve Fulya ablaya selam olsun. Onların videolarını gördüm. Dedim ki ulan dedim, bunlar pes etmiyor. Ben niye pes edeyim? Oradan yola çıktım. Pes etmedim. Tam gaz devam dedim. Yeni kanalı açtım kendime. Yeni kanalımda devam ediyorum. Bu sefer de şeye denk geldim. Digimon erken erişim diyor. İndirdim. Ama bu seferki adam sağlam düzenek kurmuş. Vallahi tab- tebrik ediyorum. Takdir ediyorum kendisine. Digimon'un ekranı açılıyor. Orada oyunu başlat yazısına tıklatıyorsun ama başlatmıyor. Orada kalıyor. Ulan dedim herhalde benim sistemde sıkıntı var. Benim sistem herhalde desteklemiyor. Ondan sonrasında kaldırdım, şey yaptım. E bir baktım benim YouTube hesabım çalınmış. Yeniden içerisinde şeyler paylaşılıyor. Bitcoin videoları falan filan paylaşılıyor. Arkadaşlar beni aradı. Dedi böyle böyle. Dedim saçmalamayın. Bir baktım hesaba girmeyi denedim. Hesaba giremiyorum. Üçüncü hesabım öylelikle gitti. Dördüncü hesabımı yani üç ay sonrasında ben dördüncü hesabımı açtım. Bu sefer eski izleyicilerim bana şunu demeye başladı. Sen bizim sayemizde para kazanmaya açıyorsun. Gidiyorsun kanalı başkasına satıyorsun. Halbuki öyle bir şey yaptığım bile yok. Ama millet öyle algıladı. Öyle şey yaptı. Kanalımız oradan da yani kanalımız büyüyemedi. Dördüncü kanalda devam ettim. Oyunlarda te, e, telifler falan şey yaptı. Müzikler, bazı müziklerde telif varmış. Oralardan telif yedim. Bazı insanlar sahte telifler attı. Oralardan şey yaptı. Öylelikle bir kanalımız kapandı. Beşinci kanalıma Barışçı'yı biliyorsunuzdur. Buradan Barışçı'ya selam olsun. Kendisini gerçekten severekten izler, e, severek izliyorum, şey yapıyorum. Barışçı'ya baktım.
S iki G Metin ikiyi çıkartmış. Ben de tabii oyunu indirdim. E, sunucularına girdim. Sunucularına şey yaptım. Discord sunucularına. Orada şey yapıyoruz. E, dedim en azından yeni kanalda şey yapayım. Barış C'nin S iki G Metin ikisini oynayayım bari şey yapayım. E oradan bir telif yedim. Yani Metin ikinin kendi sunucusundan telif yedim. Üstüne e, bir şahsiyet geldi bana sahte telif attı. Karşımda on bin T L para istedi. Ben sana o parayı vermem. Öyle böyle derken benim kanalım oradan yeni kapandı ve şu anda altıncı kanaldayım. Yani altıncı YouTube kanalımı açtım ve şu anda yüz otuz iki aboneye ulaşmış bir vaziyetteyim. Tabii ben buralara gelebildiysem hepsi sizler sayesinde geldim. Benim için burada abone sayısı veyahut da izlenme sayısı o kadar önemli değil. Ben burada oyun oynarken eğlenip sizleri bu videolar karşısında ufacık dahi olsa yüzünüzde bir gülücük açtırabiliyorsam, size ufacık dahi bir tebessüm verebiliyorsam ne mutlu bana. Benim buradaki amacım sizlerle beraber sohbet edip, sizlerle beraber oyun oynayıp, sizlerle beraber güzel vakit geçirebilmek. Ben buradaki her şeyi yapıyorsam kendim için değil, sizler için yapıyorum. Ha, kendim için de yaptığım şey şu. O ben oyun oynamaktan zevk alan bir insanım ve Defne ile beraber oyun oynarken ekstra bir eğleniyorum, mutlu oluyorum. Çünkü kafa dengim bir insan, en azından değer verdiğim bir insan. Onunla beraber oyun oynamaktan, vakit geçirmekten ekstra bir e, zevk alıyorum, ekstra bir hoşuma gidiyor. Buradan Defne, eğer sen de videoyu izliyorsan sana da selam olsun. Yani ekibimizi yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz. Şu anda ekibimizde Samet var, Asya var, Defne zaten her zaman başımızın üstünde yer var ki Defne zaten baş tacımız. Asya var, Asya'ya da buradan selam olsun. Samet var, Samet'ciğim sana da buradan selam olsun güzel kardeşim. Ekibimizi yavaş yavaş büyütüp ekip halinde oynanabilecek diğer güzel oyunları da oynamak istiyoruz açıkçası. Ve bizi burada büyüyebilmemiz için veyahut da bizim burada ilerleyebilmemiz için sizlerin birer like atması veyahut da kanala abone olması benim için gerçekten önemli ve e, sizlerden beraber de oyun oynamak, sizlerden beraber de vakit geçirmek istiyoruz. Ve videoyu bitirmeden öncesinde şöyle bir şey yapmak istiyorum. Siz, siz çok sevgili kovboylar. Biliyorum kanala belki abone değilsiniz ama abone olmanızı bekliyorum. Videoya birer like atmanızı özellikle bekliyorum sevgili dostlar. Bu tarz videoların ve bu tarz yayınların devamını istiyorsanız kanala abone değilseniz abone olmayı, videoya birer like atmayı ve videolardan da anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın diyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlayıp karşınızda şapka çıkartıyorum sevgili dostlarım. Gerçekten seviyorum. Şartlarımızı unutmayın. Çekiliş şartlarımız kanala abone olmak, videoya like atmak, yorumlara katılım yazmak ve mümkünse eğer Instagram adresiniz varsa beni Instagram üzerinden takip etmeniz. Yoksa da sadece katılım yazdığınız takdirde çekiliş sonuçlarını açıkladığımız zaman kimlerin kazandığını, kimlerin kazanmadığını oradan da rahatlıkla görebilirsiniz. Çekilişimiz yaklaşık olarak e, iki hafta kadar sürebilir.
Yani bir veyahut da iki hafta, orası tam belli olmaz. Ee, benim maddi durumuma bağlı. Bir veyahut da iki hafta içerisinde çekiliş sonuçlarımız da zaten dediğim gibi sevgili dostlar açıklanmış olacaktır. Ben şöyle şapkayı da bırakayım. Sevgili dostlar, bir sonraki videoda veyahut da bir sonraki canlı yayında yeniden görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.